otuz saniyede mutlak değer hakkında bilmen gereken her şeyi anlatıyorum. Arkadaşlar mutlak değerde bilmemiz gereken ilk şey, herhangi bir eşitlik verildiyse mutlak değeri hem bu pozitif sayıya hem de negatif sayıya eşitleyip iki değeri de bulmamız gerekiyor. Yani birincisi x artı on eşittir on beş deyip x'i beş bulacağız. Diğeri de x artı on eşittir eksi on beş diyeceğiz. Buradan da x eşittir eksi yirmi beşi bulup toplayıp yirmiye ulaşacağız. İkinci şey ise herhangi bir eşitsizlik geldiği zaman yapacağımız işlem çok daha basit. Dümdüz x artı üç küçüktür yediyi yazacaksınız. Bir de büyüktür eksi yedi deyip buradan soruyu çözeceksiniz. Geliyoruz asıl baba kısma. Bir mutlak değer sorusuna geldiniz. Şıklarda şu şekilde bir ifade görüyorsanız, sürekli bir aralık belirlediyse bu soruların hepsinde mantığımız aynıdır. Bak ne bu? Çizgi. Burada x, burada eksi bir sayı var. Burada küçük eşittir bir sayı var. Mantığım çok basit. En büyükle en küçüğü topla, ikiye böl. En büyükle en küçüğün farkını al, ikiye böl. Mesela burada A çiçeği on beş derece ile yirmi altı dereceye kadar dayanıyormuş. B çiçeği on sekiz ile yirmi yediye kadar. O zaman bu iki çiçek de hangi aralıkta yaşayabilir? on sekiz ile yirmi altı arasında. Ne yapıyorum? Bu ikisini topluyorum. Kaç buldum? kırk dört. Böldüm ikiye yirmi iki. İçeriye yirmi iki yazıyorum. Aradaki farkı alacağım. Böldüm ne geldi? sekiz. ikiye böldüm dört, dışarıya yazacağım. Birini işaretleyip geçeceğim. T Y T adına mutlak değerde bilmen gereken her şey bunlardan ibaretti. Bir beğenini ve yorumunu alırım.